Heh, tam zamanında geldiniz. Agop Bey çok ilginç bir şey söyledi az önce. Marco Bey vasiyetinin açıklanması için 2 ay beklenmesini istemiş.
İşte bu ilginçmiş ya.
Avedyan ailesinde herkes birbirine çok düşkündür. Marco Bey ölümünden sonra kendilerine gelebilmeleri için vasiyetin 2 ay sonra açıklanmasını istedi.
Bir dakika. Marco Bey öleli bir ay oldu.
Evet.
Vasiyet daha açıklanmamış. Neyin tartışmasına girdi ki bunlar?
Belki de birileri vasiyeti gördü.
Katiyen mümkün değil. Vasiyet benim özel kasamda. Çocuklarım dahi yerini bilmezler.
Ama bunu bizim bilmemiz gerek.
Maalesef imkansız.
Ya Yücel Bey'in vurmasıyla ilgiliyse?
Vasiyet değil ama başka bir şey daha var. Marco Bey ölümünden kısa bir süre önce beni yanına çağırmıştı. Çok dalgındı. Kendisini çok kötü hissettiğini ve çok da yorulduğunu söylemişti. Endişelendim tabii. Başka bir doktora daha mı gitsin? Bunun verdiği ilaçlar pek yaramadı sanki.
Yaşlandığımızı kabul etmek çok zor değil mi Agop?
65'i geçmedikçe yaşlı değilsin. 10 yıl erken gidiyorsun, farkında mısın? Ne bu?
Öldüğüm zaman bunu gizlice yanıma koymanı istiyorum.
Nedir ki bu?
Sadece söylediğimi yapacaksın Agop. Söz mü?
Öldüğünde aynen dediği gibi yaptım. Cenazede gizlice cebine koydum verdiği mektubu.
Peki ne yazdığını ya da kimden olduğunu biliyor musunuz?
Hayır, söz verdiğim gibi hiç açmadım. Zarfın üzerinde de herhangi bir şey yazmıyordu. Sormak istediğiniz başka bir şey yoksa?
Var.
Aslında var bir saniye.
Bir saniye. Agop Bey, Marco Avedyan'a otopsi yapıldı mı?
Hayır, ailesinden böyle bir talep gelmedi.
Sizce yapılmalı mıydı?
Bakın bu tamamen...
Agop Bey, arkadaşınızdan bahsediyoruz. Böyle bir şüpheniz oldu mu? Otopsi yapılmalı mıydı? Kusura bakmayın, gecenin bu vakti rahatsız ediyoruz.
Sorun değil, buyurun. Çay alır mıydınız?
Yok, teşekkürler, sağ olun.
Yücel Bey'den iyi haberler var sanırım. Pek keyiflisiniz.
Sizi aramadılar mı daha? Yarın uyandıracakmış doktorlar. Biz de bir sürpriz hazırlamayı planlıyorduk Sevda'yla.
Buzları erittiniz yani.
Oğlum için yapamayacağım hiçbir şey yoktur.
Bu saatte geldiğinize göre haberleri iyi galiba.
İsterseniz yalnız konuşalım.
Ne demek? Sevda artık ailemizin bir parçası. Gelinimiz. Ondan saklı hiçbir şeyimiz olamaz.
Bu durum eşinizle ilgili ama.
Marco'yla mı?
Bir ay arayla önce kocanızın ölmesi sonra oğlunuzun vurulması. Garip değil mi sizce?
Bakın, kocam üst üste iki kere kalp krizi geçirdi. Olanlara kalbi dayanmadı.
O adam bizi mahvetmeyi koymuş kafaya. Durmayacak.
Sakın babanın yanında böyle konuşma.
Odasında mı yine?
Hiç çıkmıyor ki.
Baba!
O kadar söyledim ama hiç bakmadı kendine. Yalnız kalmakta bile çok ısrarcıydı.
Marco Bey'in cebinde bütün bu olanları aydınlatacak bir mektup olabilir.
Ne? Anlamadım.
Ölmeden önce Agop Bey'den cebine gizlice mektubu koymasını istemiş.
Ne mektubu?
Bilmiyoruz. Öğrenmemiz için de mezarının açılması gerek.
Olmaz öyle şey.
Bakın çok zor biliyorum ama çok da önemli. Kocanızı oğlunuzun üst üste böyle şeyler yaşaması normal değil. En azından oğlunuzu vuranlarla ilgili bir ipucu bulabiliriz. İyi düşünün. Yücel Bey.
Kimsiniz?
Başkomiser Orhan. Korkmayın, hastanedesiniz. Vuruldunuz. Hatırlamıyor musunuz? Kimdi o? Yücel Bey, sizi vuran kimdi?
Tanımıyorum. Görmedim hiç.
Peki ya bu adamlar? Bunları tanıyor musunuz?
Bir şey anlattın mı başkomiserim?
İkisini de tanımıyor.
Vuran'ı söyledi mi?
Yok, onu da tanımıyor.
Al şimdi başına belayı.
Sanırım mezarı açmak şart oldu.
Hemen ne gerekiyorsa halledin.
Baş.
Aman Allah.
Bay Marco nasıl öldü? Gerçekten kalp krizi geçirdi, dengesini kaybedip yüksekten mi düştü? Yoksa onu birisi aşağı mı itti? Bu senaryolara başka olasılıkları da eklemek mümkün. Otopsi yapılmadan defnedildiği için şimdi mezardan çıkartılması gerekiyor. Peki Yücel kime ateş etti? Onu kim vurdu? Soygunda kullanılan silahı kim ele geçirdi? Vesaire vesaire. Onlarca sorunun yanıtlanabilmesi için biraz sabretmek gerekecek. Gelelim bu bölümde karşımıza çıkan iki kafadara, Tolga ile Korkut'a. Onlarınki gibi suç ortaklıklarına sık rastlanır. Basit market soygunlarının çok ötesine giderek iki örnek vereyim. İtalyan Wolfgang Abel ve Marco Furlan'ın eşcinselleri, seks işçileri ve uyuşturucu bağımlılarını dünyadan temizlemek gibi kendilerince tanrısal bir motifi vardı. Kiminin kafasına çivi çaktılar, kimini diri diri yaktılar. Zengin aile çocuğu, zeki, çalışkan ve çok başarılı iki hukuk fakültesi öğrencisi Leopold ve Löw önce küçük hırsızlıklarla işe başladılar. Ardından 7 ay boyunca kusursuz cinayetin planını yaptılar ve 14 yaşındaki bir çocuğu öldürdüler. Dedektif Hugh Patrick Bryan cesedin yanı başında bir gözlük buldu. Gözlüğün sapları gövdeye özel bir menteşeyle bağlıydı. 1924'te Chicago'da böyle bir gözlük satın almış sadece 3 kişi vardı ve biri Leopold'tu. Her ikisi ömür boyu hapse mahkum edildiler. Löb 30 yaşında cezaevinde jiletlenerek öldürüldü. Leopold 33 yıl cezaevinde kaldıktan sonra denetimli serbestlikle çıktı. Puerto Rico'ya yerleşti. 66'sında bir kalp krizi sonucu öldü. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.